Değerli arkadaşlar merhaba. Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmanızı ve beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Değerli arkadaşlar, modül 5 Eğitimde Kapsayıcılık 2. özet konu anlatımıyla karşınızdayım. Uzman öğretmenlik sınav konuları ve soru dağılımının %12'lik kısmı bu bölümden oluşmaktadır. Baş öğretmenlik sınav konuları ve soru dağılımının %8'lik kısmı bu bölümden oluşmaktadır. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını dileyerek özet konu anlatımına geçiyorum değerli arkadaşlar. Soru 1. Düzeltici geri bildirim nedir? Düzeltici geri bildirim, öğrencilere yapması istenilen görevle ilgili sunulan geri bildirimdir. Çocuğun davranışının ya da tepkisinin yanlış ya da uygun olmadığını bilmesini sağlamakta ve çocuğa daha uygun bir alternatif sunmaktadır. Örneğin renklerle ilgili bir etkinlik yapılıyorsa ve öğretmen bir çocuğa mavi renkli bir legoyu gösterip bu ne renk diye sorduğunda çocuk sarı diyorsa öğretmenin çocuğun tepkisi ardından bu mavi demesi ve 2-3 saniye bekleyerek çocuktan mavi demesini beklemesi düzeltici geri bildirimdir değerli arkadaşlar. Soru 2. Betimleyici geri bildirim nedir? Betimleyici geri bildirim, öğrencilere davranışlarının bulunduğu ortama ve kişilere etkisiyle ilgili sunulan, olumlu olarak ifade edilen geri bildirimdir. Örneğin serbest oyun zamanında çocuklara Ayşe ile oyuncaklarını çok güzel paylaştın, onunla oynadığın için Can çok mutlu oldu, harikasın gibi çocukların davranışlarını betimleyerek onlara sunulan geri bildirim betimleyici geri bildirim olarak düşünülebilir. Soru 3. Çaba geri bildirimi nedir? Çaba geri bildirimi öğrencilere öğrenme sürecindeki çabalarına yönelik davranışlarına sunulan geri bildirimdir. Örneğin sanat etkinliğinde fırça ile boyama yapan bir çocuğa öğretmeninin çok çabalıyorsun, boyamanı bitirmek üzeresin demesi ya da parkta kumu bir kaptan diğerine boşaltmaya çalışan ve ard arda deneyen çocuğa gerçekten çok çalışıyorsun, deniyorsun şeklinde yaptıklarını ifade etmesi çaba geri bildirim olarak düşünülebilir. Soru 4. Geleneksel sınıflar ve öğretimin uyarlandığı sınıflar arasındaki farklar nelerdir? Geleneksel sınıflar öğretim öğretmen merkezlidir. Öğretim genel olarak büyük grup etkinlikleri şeklinde yapılır. Gruplar oluşturulurken sabit ve öğretmen yönlendirmeli olarak düşük, orta, yüksek başarıların grupları şeklinde yapılır. Öğretmen daha çok orta seviyedeki öğrencilere göre öğretim yapar. Öğretim tek bir şekilde ders anlatımı yoluyla sağlanır. Öğretim görevleri sınıf düzeyindeki standartlarla uyumludur. Öğretmen bilgiyi sunmak için tek bir kaynağa güvenir. Öğretmen tüm öğrencilere aynı ödevi verir.
Öğretimin uyarlandığı sınıflarda öğretim öğrenci merkezlidir. Farklı gruplama formatları, büyük grup, küçük grup, akran eşleme vardır. Öğrencilerin öğrenme gereksinimlerine ve ilgilerine göre gruplamalar yapılır. Öğretmen sınıfındaki herkesin özelliklerini dikkate alarak öğretim yapmaya çalışır. Öğretim birden fazla yolla sağlanır. Sınıf düzeyindeki standartlarla uyum sağlarken öğretim görevleri öğrencilerin ihtiyaçlarına ve farklılıklarına hitap edecek şekilde tasarlanmıştır. Öğretmen bilgileri sunmak için çeşitli materyaller, örneğin birden fazla sınıf düzeyinden ders kitapları, bilgisayar yazılımı kullanır. Öğretmen birkaç ödev seçeneği sunar. Soru 5. Öğrenme içeriğinin uyarlanması hangi yollarla yapılabilir? Öğrenme içeriğinin uyarlanması, öğrenme içeriğinin miktarı, zorluğu değiştirilerek, alternatif hedefler konularak ve öğrencilerin ilgileri dikkate alınarak gerçekleştirilebilir. Boyut ve miktar burada önemli. Öğrencinin öğrenmesi beklenen öğe sayısı değiştirilerek yapılabilir. Zorluk derecesi öğrencilerin ihtiyaçlarına göre zorluk seviyesini çeşitlendirilerek yapılabilir. Alternatif hedefler aynı materyalleri ve içeriği kullanırken öğrenciler için ders amacını çeşitlendirerek yapılabilir. Öğrencilerin ilgileri dikkate alınarak motivasyonlarının arttırılması gerekebilir. Öğrencinin öğrenmesi beklenen öğe sayısını değiştirmeye yönelik olarak neler yapılabilir? Kısaca özetledim değerli arkadaşlar. Bir seferde tamamlanacak çalışma sayfası sayısı azaltılabilir ya da arttırılabilir. Çalışma sayfasında yer alan soruların sayısını öğrencinin performansına göre azaltılır ya da artırılabilir. Boyanması gereken bölümden bir kısmının boyanması istenebilir. Yapılacak işlemlerden bir kısmını yapması beklenebilir. Beden eğitimi dersinde oynanan parkurlu bir grup oyunu varsa bir ya da birden çok kısmını tamamlamasını isteyebiliriz. Türkçe dersinde okunması gereken bir okuma materyalinin bir ya da birden çok bölümünü okumasını isteyebiliriz. Matematik dersinde çözmesi gereken problemlerin sayısını performansına göre azaltabilir ya da arttırabiliriz. Öğrenmesi gereken bir şarkının bir kısmını söylemesini isteyebiliriz. Tarih dersinde anlatılan olayların bir kısmını özetlemesini ya da birden çok olay örgüsünü ilişkilendirerek anlatmasını isteyebiliriz. Öğrencilerin ihtiyaçlarına göre zorluk seviyesini çeşitlendirmeye yönelik olarak kısmen tamamlanmış ders notları verebiliriz. Çok aşamalı etkinliklerin nasıl yapılacağını aşama aşama görselleriyle anlatıp yönergeleri ard arda sunabiliriz. Akranlarından göreceli olarak hızlı öğrenen ve sınıf seviyesinin üstünde yer alan öğrenciler için aynı içerikleri daha karmaşık hale getirebiliriz. Aynı materyalleri ve içeriği kullanırken öğrenciler için ders amacını çeşitlendirmeye yönelik olarak Türkçe dersinde aynı etkinlikle bağlantılı olarak bir öğrenciden kelimenin tanımını yazmasını isterken diğerinden kelimeyi tanımayla eşleştirmesini veya kelimeyi sözlü olarak tanımlamasını isteyebilirsiniz. Matematik dersinde aynı etkinlikle bağlantılı olarak öğrencilerin bir kısmının verilen geometrik şekil üzerinde çevresini hesaplamasını, diğerlerinin alanını hesaplamasını isteyebilirsiniz. Web 2.0 araçları kullanarak çeşitlendirilmiş amaçları öğrencilerinizin gereksinimleri doğrultusunda onlarla paylaşabilirsiniz. Öğrencilerin ilgilerini içeriye dahil etmenin tek bir yolu yoktur. Birden fazla stratejiyle bu yapılabilir değerli arkadaşlar. Örneğin araştırıyorum stratejisiyle öğrencileri kendi deneyimlerine dayalı olarak kişisel ilgi alanlarına giren bir konuda araştırmacı olmaya teşvik edebilirsiniz. Sorularım var stratejisiyle öğrencileri bireysel olarak ilgilendikleri soruları sormaya, sorularına nasıl cevap bulabileceklerini bulmaya ve bulduklarını akranlarıyla paylaşmanın yollarını tasarlamaya teşvik edebilirsiniz. Bir ders tasarlıyorum stratejisinde öğrenciler bir ders dönemi veya birkaç ders dönemi boyunca ne üzerinde çalışacaklarına karar verebilirler, hedefleri belirleyebilirler, zaman çizelgeleri belirleyebilirler, hedeflerine doğru çalışabilirler ve kendi ilerlemelerini değerlendirebilirler değerli arkadaşlar. Soru 6. Öğrenme sözleşmesi nedir? Öğrenme sözleşmesi öğrencinin belirli bir süre içinde tamamlayacağı işi yazılı olarak belirleyen öğretmen ve öğrenci arasında yapılan bir anlaşmadır. Bir öğrenme sözleşmesi öğretmenlerin müfredatı öğrencinin hazır bulunuşluk düzeyine veya öğrenme profiline göre farklılaştırmasına olanak tanır. 7. Öğretmenin öğrenme sözleşmelerini kullanırken dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir? Öğretmen öğrenme sözleşmelerini kullanırken bazı hususlara dikkat etmelidir. Bunlar: bazı öğrenciler sözleşmelerini erken tamamlayabilir. Öğretmen buna hazırlanmalı ve öğrenci için içerikle ilgili ek etkinlikler, örneğin bilgisayar etkinlikleri planlamalıdır. Öğrenciler genellikle zamanlarını yönetmek için yardıma ihtiyaç duyarlar. Öğretmenler öğrencilere programa uymalarına yardımcı olmak için günlük planlama gibi destekler sağlayabilirler. Beklenmeyen olaylar, örneğin öğrencinin devamsızlığı, hastalık durumu ve benzeri gibi durumlarda öğrencinin belirtilen son tarihe kadar sözleşmeyi tamamlamasını engelleyebilir. Bu gibi durumlarda öğretmen sözleşmeyi tamamlamak için ek süre teklif edebilir değerli arkadaşlar. Soru 8. Kapsayıcı eğitim ortamlarında öğrenme süreçlerine ilişkin düzenlemeler nelerdir? Öğrenme süreçlerine yönelik olarak sunum şekli, öğrencilerin tepkileri, öğrenme, görev tamamlama veya test etme için ayrılan ve izin verilen süre, destek düzeyi, katılım derecesi ve müfredat düzeyinde uyarlamalar yapılabilir. Soru 9. Motivasyonu düşük olan öğrenciler için öğrenme süreçleri kapsamında yapılabilecek alternatif çalışmalar nelerdir?
Motivasyonu düşük olan öğrenciler için öğrenme süreçleri kapsamında yapılabilecek bir takım alternatifler vardır değerli arkadaşlar. Bunları özetlemeye çalıştım. 1. Ders heyecanlı hale getirilebilir. 2. Sınıf belli öğretimsel hedeflerde çekici hale getirilebilir. 3. Rutinlerin dışında etkinliklere öğrenciler tarafından beklenmedik özellikler taşıyan bazı içerikler eklenebilir. 4. Öğrencileri duygusal olarak dahil etmeye yönelik çaba gösterilebilir. Bunun için onların duygularının farkında olmak, onları iyi gözlemlemek ve paylaşımlarına yönelik rehberlik etmek yardımcı olabilir. 5. Mümkün olduğunca öğrencilerin seçimlerine, etkinlikler içerisinde tercihlerini kullanmasına yönelik özellikler derslere eklenebilir. Örneğin ilgi alanlarına göre materyaller ve içerikler eklenebilir değerli arkadaşlar. 6. Sınıfı bazen şaşırtabilirsiniz. Her zaman yaptıklarınızdan farklı bir aksesuar, kıyafet ya da öğretimsel uygulama ile bunu yapabilirsiniz. Öğrencilerin sevdiği ve ilgilerini çeken bir konuğu, misafiri sınıfa davet edebilirsiniz. 7. Okul dışı öğrenme ortamlarını olabildiğince öğrenme süreçlerine dahil edebilirsiniz. Soru 10. Çeşitli nedenlerle öğrenilmiş çaresizlik yaşayan ve ne yaparsa yapsın olmayacağına, yapamayacağına inanan öğrenciler için yapılabilecek alternatif çalışmalar nelerdir? Değerli arkadaşlar, çeşitli nedenlerle öğrenilmiş çaresizlik yaşayan ve ne yaparsa yapsın olmayacağına, yapamayacağına inanan öğrenciler için de yapılabilecek şeyler olabilir. Önce onlar için kısa vadeli hedefler belirlenebilir. Yapabildiklerine yönelik geri bildirim verilerek başarabildiklerine olan inançlarını sağlamaları teşvik edilebilir. Sevdiği rol modeli olan kişiler varsa onlarla iletişim kurmaları sağlanabilir ve hatta sınıfta onlarla bir paylaşım ortamı oluşturulabilir. Bunların yanında eleştiriye aşırı duyarlı, ebeveynlerinin desteğini çok da görmeyen, çalışma davranışlarına ilişkin sürekli ertelemeci davranan öğrenciler olabilir. Her öğrencinin hikayesi birbirinden farklıdır ve öneriler sadece yapılabileceklerin minik bir parçasına ilişkin fikir yürütmeye yönelik olup bu kısımda yer almaktadır değerli arkadaşlar. Soru 11. Uyarlama sürecinin basamakları nelerdir? Değerli arkadaşlar, uyarlama sürecinin basamakları: 1. Ne öğretileceğinin kapsamının ve içeriğinin belirlenmesi. 2. Nasıl öğretileceğinin belirlenmesi. 3. Öğrencinin herhangi bir değişiklik yapmadan aktif olarak katılıp katılmayacağının kararına varılması. 4. Öğretimsel etkinlikler yapılması ve süreç içerisinde katılımın değerlendirilmesi. 5. Eğer öğrencinin desteklenmesi gerekiyor ise uygun uyarlamaların belirlenmesi. 6. Uyarlamaların yapılması ve amacına ulaşıp ulaşmadığının değerlendirilmesidir. Değerli arkadaşlar, eğitimde kapsayıcılık ikinci özet konu anlatımının burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yaptığım çalışmaların sizlere katkı sunmasını diliyorum. Zoom derslerimize 5 Eylül itibariyle başladık. Zoom derslerimize katılmak isterseniz açıklamalar kısmında, yorumlar kısmında WhatsApp linkim var arkadaşlar. Oraya tıklayarak birlikte başaracağız grubumuza katılabilir. Akşamları 19.30-22.30 arasında yaptığımız derslerde yer alabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Amacımız sizlere uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik sınavını kazandırmaktır. Bu doğrultuda yaptığımız çalışmalara katılmanız bizleri mutlu edecektir. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.